Varis demek bir kişinin vefat etmesi sebebiyle geride bıraktıklarına ortak olan, sahip olan kimse demektir. Mesela biz de babalarımızın neyi söyleyin? Varisleriyiz. Onlar vefat ettikten sonra bıraktıktaki, bıraktıkları dünyadaki mallar bizim aramızda, kardeşler arasında paylaşılır. Buna da biz kendimize varis diyoruz. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki alimler peygamberlerin varisleridir. Peki soru, peygamberler mal mı bırakmıştır? Mülk mü bırakmıştır? Para mı bırakmıştır? Arsa, tarla, bahçe mi bırakmıştır ki alimler peygamberlerin varisleri oluyor? Peygamberlerin nesi var ki ya da Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin nesi var ki varisleri olan alimlere onu bırakıyor? Hatta peygamberlerin malları Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam başta olmak üzere, buraya dikkat edin. Vefat ettikten sonra bütün malları devlet hazinesine kalır. Mal bile bırakmazlar çocuklarına peygamber. Yani bizim kendimizin babamızla irtibatı olan veraset meselesi peygamberimizin hayatında yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra mirası, malı, mülkü nereye geçmiştir? Devlet hazinesine geçmiştir. Ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh da, Allah ondan razı olsun, vefat etmeye yakın olduğunda Hazreti Ayşe yanına çağırmıştır, şöyle demiştir. Ya Ayşe, ben devlet başkanı olduktan sonra edinmiş olduğum bütün mallarımı hepsini hesap et, Hazreti Ömer'i de çağır. Hazreti Ayşe, Hazreti Ebu Bekir'in devlet başkanı olduktan sonraki kazancının hepsini tespit ediyor ve Hazreti Ömer'i de Hazreti Ebu Bekir'in huzuruna çağırıyor. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'e buyuruyor ki ya Ömer, bu tespit edilen mallar ben devlet başkanı olduktan sonra kazandığım mallar. Bunların hepsi devlet hazinesine geçirilsin. Aynı kim gibi yaptı söyleyin? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi yaptı. Bunu söyleyince Hazreti Ömer radıyallahu teala anh, ya Ebu Bekir, sen senden sonrakilere öyle zor bir hayat ve iş bıraktın ki dedi Hazreti Ömer. Neden? Bir kimse devletin başına geçtiği zaman sanki bütün her şey ona yağıyor. He? Etrafında insanlar çoğalıyor. Fırsatçılar, malcılar, dünyacılar, menfaatperestler hepsi etrafında toplanıyor. Hepsi ona akıtıyor. Neden? Ondan almak için. Dolayısıyla devlet başkanları ne oluyorlar?
İster istemez kendisini böyle bir noktada buluyorlar ki zengin oluyorlar. Hazreti Ömer de onun için diyor ya Ebu Bekir, sen senden sonraki devlet başkanlarına <laughs> öyle zor bir iş bıraktın ki. Bakalım bunu hangi yiğit yapacak? İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan giden Hazreti Ebu Bekir de miras olarak, dünyevi miras olarak bütün mirasını kime bırakır? Devlete bırakmıştır. Şimdi Peygamber Efendimizin dünyevi mirası bile yokken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mirası nedir ki alimler o mirasın sahibidirler? Soru bu değil mi? Esas konumuz bu. Biz o hadisi şeriften yola çıkarak bu konuyu anlatıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir mübarek sözünde de buyuruyor ki peygamberler dinar ve dirhem bırakmazlar. İlim ve ahlak bırakırlar. Peygamberimizin bıraktığı şey nedir söyleyin? İlimdir. Dolayısıyla alimler peygamberden öğrendikleri ilmi peygamberden varis almışlardır. Dolayısıyla alimler bu manada değerlidir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kime geçer? Alimlere geçer. Bu münasebetle de Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde buyurur: İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Gerçek manada Allah'tan sadece alimler korkar. Sen de korkarsın, ben de korkarım, o da korkar. He? Herkes korkar. Ama gerçekte kim korkar söyleyin? Alimler korkar. Ha. Şimdi peygamberin varisi olan, gerçek manada Allah'tan korkan alimler kimdir? Hazreti Peygamber'den kendisine varis olan ilmi aldığı gibi sadece peygamberde ilim yoktu. Bir de ahlak vardı ki Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzerindesin ya Muhammed buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimizin ilmi yok. Esasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmadan önce neydi? Ümmiydi, okuma yazma bilmeyendi. Allah'ın ona bildirdiği ayeti kerimeler sebebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy yoluyla bilgi sahibi oldu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi dahi olsa onda çok güzel bir ne vardı söyleyin? Ahlak vardı. İşte Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber Efendimizin o güzel ahlakını Kur'an'da methederek şöyle buyuruyor.
Şimdi ben size Türkçesini ne dedim? Muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzerindesin. Orada da Allah ve inneke buyuruyor. Aynı burada innede olduğu gibi. Muhakkak ki şüphe yok. Yani ey Müslümanlar, ey insanlar, ey müminler, siz Hazreti Peygamber'in ahlakı hakkında sakın ha şüpheye düşmeyin. Onun ahlakının yüceliğini ve güzelliğini tasdikleyen benim buyuruyor Hazreti Allah. Benim. Ben diyorum ki Muhammed muhakkak ki hiç şüpheniz olmasın yüce bir ahlak üzerine. O, o zaman Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'da iki özellik çıkıyor. İlim ve ahlak. Peygamberin varisi olan alimlerde de bu iki tane ahlak olması gerekir. Yani sadece ilim sahibi ama ahlakı kötü. He? Hazreti Peygamber'in ahlakını kendisine ahlak edinmemiş, Hazreti Peygamber'in boyasıyla boyanmamış olan kimseye biz Hazreti Peygamber'in varisi alim diyemeyiz, demeyiz. Eksik zaten. Böyle çok. Ondan dolayı halk arasında ne derler böyle örnekler görüldüğü için? Hocanın dediğini de yap. Söyleyin. Gittiği yoldan gitme. Böyle hocanın kafasına taş yağsın zaten. Böyle hoca olur mu? Böyle alim olur mu? Dediğini yap. Dediği nedir? Kur'an okuyor, peygamberin hadislerini okuyor, yap. Yani ilim onda var ama gittiği yoldan ne yapma? Gitme. Yani onda ne yok söyleyin? Ahlak yok onda. E böyle hocanın sözü de dinlenmez ki zaten. Böyle hocanın sözü veya affedersiniz böyle alimin sözü ağızdan çıkar, kulaktan girer, öbür kulaktan çıkar. Neden? Çünkü anlattığını kendi hayatında ne yapmıyor söyleyin? Uygulamıyor. Bu kimin özelliğidir bilir misiniz? Ya Hristiyanların alimlerinin özelliğidir. Topluma hakikati, gerçeği söylerler, kendileri hayatında uygulamazlar buyuruyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Ve bunun sebebiyle de Hristiyanlık ne olmuştur? Bozulmuştur. Böyle alimler sebebiyle, böyle hocalar sebebiyle bozulmuştur. Niçin? Çünkü sözü söylüyorsun, karşındaki de dinliyor. Şimdi ben size anlatıyorum, ağzımdan ayet diyorum, hadis diyorum. Siz de ne yapıyorsunuz? Dinliyorsunuz. Bu sözün sizin üzerinizde tesiri olması için benim bu sözlerin hepsini hayatımın içerisine almam lazım. Alırsam tesiri olur, almazsam tesiri olmaz. Geçmiş ümmetlerin dinlerinin bozulmasının sebebi de budur işte. Şimdi bu yanlış cümleyi toplum içerisinde herkes söylüyor. Hocanın dediğini yap, gittiği yoldan gitme. O hocanın dediğini de yapma zaten. Dediğinin de faydası yok. İşte gerçek alim, tekrar edelim bunu, hem peygamberin ilmiyle donanmış, hem de Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ahlakıyla ne yapmış? Ahlaklanmış. İşte biz bunlara alim diyoruz. Allah da bunlara evliyaullah Allah buyuruyor. Allah dostları bunlardır. Allah dostları bunlardır. Cenab-ı Allah gününüzü mübarek eylesin. Hak Teala Hazretleri sizi her türlü kötülüklerden, kötü şeylerden, kötü gözlerden sizi, ailenizi, evlad-ı iyalinizi muhafaza eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala.